Merhaba sevgili dostlar. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler. Evlilik kulağa basit gelir bu yüzden. Niye? Samanlık seyran olurmuş. Dışarıdan bakıldığında böyle. Bir de olayın içine girmek var. Olayın içine girdiğin zaman işte farklı farklı sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor ve sürmeye de başlıyor. Gerçekleştirme sürecine bakıldığında iki insan bir ev, iki fincan bir hayat. Aslında hiç de öyle kolay değil. Gençlere bu sözüm olsun. Yani evlenmeden önce çok da kolay olduğunu düşünen gençler olabilir. Öyle kolay değil. Evlilik dışarıdan içine girmediği zaman basit bir kurulum gibi görünür. Ama gizli menüler, beklenmedik uyarılar, zaman zaman da yeniden başlatma gerektiren karmaşık bir sistemdir aslında. İlk başlarda her şey tıkır tıkır yolunda, evet. Çünkü aşk var. Daha taze her şey. Heyecan var, voltaj yüksek, adrenalin üst seviyede. Her şey uyumlu görünür. Tıpkı farklı markalardan alınmış iki cihazın aynı kabloya bağlanması gibi. Ancak bir süre sonra sistem uyarı vermeye başlar. İşte bağlantı hatası, pil azaldı, yanıt vermiyor ve bu durumda biz ne yaparız? O tıpkı bilgisayarlarda onda yaptığımız gibi reset atarız. Kimi susarak, kimi trip atarak, kimi sorun yok diyerek sistemi yeniden başlatmaya çalışır. Ama çoğu zaman sorun sistemde değil, kablolarda, yani iletişimlerimize gizlidir. Evlilikte en tehlikeli cümlelerden biri de bir şey yok cümlesi. Cümle aslında bilinmeyen bir hata oluştu demenin duygusal versiyonu. Genellikle bir şey yok dediğimizde aslında pek çok şey vardır ama sistem o anda işlemiyordur. Bir taraf sessiz kalır, diğeri bunu onay zanneder. Ama o sessizliğin içinde çığlık söz konusudur. İşte o sessizlik şu an sistem güncelleme yapıyor, lütfen bekleyin anlamına gelir. Evet, ilişkilerde herkesin duygusal dili farklıdır. Yani doğuştan getirmiş olduğumuz, evliliğe kadar geçirmiş olduğumuz süre içerisinde bu dil oluşur. Kimi ilgisiyle şarj olur, kimi sessizlikte kalır, kimi seni seviyorumla, kimi ise bulaşıkları birlikte yıkayalım cümlesini aşk ifadesi sayar. Kimi beni dinle der, kimi sadece yanında sessizce oturmasını ister.
Yani herkesin kullanma kılavuzu birbirinden farklıdır. Sorun şu ki kimse evlilikten önce eşinin kullanma kılavuzunu okumaz. Şimdi diyeceksin ki yani herkesin evlilik içerisinde evlenebilmek için kullanma kılavuzuna gerek mi var? Tabii her insanın duygusu var, düşüncesi var. Bu duygu ve düşüncelerle birlikte bir davranış ortaya çıkıyor ve en önemlisi seninle evlendiği için senden beklentisi var. Yani şöyle, yeni bir cihaz aldığımızda çoğumuzun yaptığı gibi aslında nasıl olsa çözeriz deriz. Ve deneme yanılmayla öğrenmeye çalışırız. Evlilik de aynı böyle olur. Denedikçe hata mesajları gelir. Ve bunlar bazen ekran dondu demek, sen beni dinlemiyorsun anlamına gelir. Pil zayıf demek artık ilgini hissetmiyorum demek. Bağlantı kesildi ifadesi kendimi değerli hissetmiyorum cümlesinin teknolojik versiyonudur. Yanıt vermiyorsa genellikle bir süre yalnız kalmak istiyorum. Bu anlamlar birleştiğinde sanırsınız ki yani teknik bir hata oluştu. Bir evlilik teknik bir ilişki değildir. Onarım ister ama onarımı tornavidayla değil, sabırla, empatiyle, bazen susarak, bazen gülerek, bazen de içinden bir seni anlıyorum diyerek bu onarım gerçekleşebilir. Evet, evliliği sağlıklı tutan şey hatasız olmak değildir. Her insanın hatası vardır. Ama önemli olan burada hataları onarabilme becerisidir. Çünkü hiçbir ilişki kusursuz değildir ama onarılabilir bir ilişki sürdürülebilir bir ilişkidir aynı zamanda. Yani bir düşünün, yeni bir cihaz aldığınızda ilk iş ne yaparsınız? Genellikle o kılavuzu okumadan doğrudan kullanmaya başlarsınız. Ancak birkaç kez hata mesajı aldıktan sonra acaba kutudan çıkan şu kitapta ne yazıyor diye bakarsınız. Evlilik de aynı böyledir. Kimse baştan eşinin hangi tuşla açıldığını, hangi sözle kapandığını bilmez. Evet, zamanla birbirini tanıdıkça öğrenir. Ve sonunda fark edersiniz ki evlilik bir bozulmayan sistem değil, doğru okunabilen bir iletişimdir. Çünkü her bağlantı hatası bir alarm değildir. Yani aslında beni anla çağrısıdır. Hani dostlar, Mevlana der ya, düşüncen gülse gül bahçesindesin. Ve eğer evliliğin gerçekten bir kullanma kılavuzu olsaydı son sayfasında şu cümle yazardı. Bu ilişkiyi sürdürebilmek için mükemmel olmanız gerekmez. Sadece birbirini anlamaya istekli olmanız yeterlidir. Dostlar, kendinize iyi bakın.